Gerçeğe doğrudan herkese selamlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Sorgu Odası olacak ve sevgili dış sesimiz sizlerden gelen soruları soracak. Ben de elimden geldiğince bu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Serinin devam videosunun gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa İsa Mesih ile alakalı olabilir, kutsal kitapla alakalı olabilir ya da bu tarz konularla alakalı olabilir. Lütfen yorum kısmında sorun ve serinin devam videolarında bu soruları da cevaplamaya çalışalım. İsterseniz çok uzatmadan videomuza başlayalım.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Üç Tanrı'ya mı inanıyorsunuz?
<laughs> Hayır tabii ki. Yani maalesef birçok insan bunu böyle biliyor. Bizim inandığımız Tanrı eski anlaşmada da belirtildiği gibi. Eski anlaşma diyor ki dinle ey İsrail, Tanrınız Rab tek Rab'dir. Bizim inandığımız Tanrı da tek bir Tanrı'dır. Tek bir Rab'be iman ederiz, inanırız. Fakat bu Tanrı'nın üç farklı kişiliği olduğuna inanırız. Üç farklı yapısı olduğuna inanırız. Yani bu konuda en sık verilen örneklerden bir tanesi güneş örneği. Nasıl ki güneş var ve güneşin ısısı var, ışığı var. Aslında bizim iman ettiğimiz Tanrı da bu şekilde. Yani güneşin görebildiğimiz ışığı vardır değil mi? Tanrı'nın da görebildiğimiz bir yüzü var, görebildiğimiz bir yapısı var. İsa Mesih var. Ve güneşin hissedebildiğimiz bir sıcaklığı vardır değil mi? Tanrı'nın da hissedebildiğimiz bir yapısı, bir yüzü var, kutsal ruh var. Ama biz üç güneş var demiyoruz. Sıcaklığı ayrı değerlendirmiyoruz. Işığı ayrı değerlendirmiyoruz. O yüzden biz Tanrı'nın babayı, oğlu ya da kutsal ruhu ayrı ayrı değerlendiremeyiz. Evet, üçü de Tanrı'dır ve bu üçü de tek bir Tanrı'dır. Yani sözün özü maalesef o söylentiler asılsız. Birçok kişi buna iman ediyor, buna inanıyor. Ama biz Hristiyanlar tek bir Tanrı'ya inanırız. Kutsal kitapta da söylendiği gibi.
Baba, oğul ve kutsal ruh dediniz. Peki siz hangisine dua ediyorsunuz?
Yani dua konusunda şunu söylemek istiyorum. Aslında üçüne de dua edilebilir. Babaya da dua edilebilir, oğula da dua edilebilir, kutsal ruha da dua edilebilir. Yani üçüne de dua etmek konusunda bir sıkıntı, bir engel yoktur. Fakat biz genelde şunu söyleriz. Babaya dua ederiz, oğlun adıyla dua ederiz ve kutsal ruhun bize verdiği güçle dua ederiz. Yani bu üç unsurun aslında üçü de çok önemlidir ve hayati derecede önemlidir. Babaya dua ederiz çünkü baba bir tanrıdır.
Oğulun adıyla dua ederiz. Çünkü oğulun adı duaları aslında duaların kabulünü sağlayan bir anahtardır. Ve kutsal ruhun bize verdiği güçle dua ederiz ki Rabbin isteğine uygun bir şekilde dua edelim diye. Yani bu üçünün de olması gerekiyor. Bu üç unsurdan birisini bile çıkartamazsınız. Çünkü babaya dua etmezsek Tanrı'ya dua etmemiş oluyoruz. Oğlun adıyla dua etmezsek dualarımızın kabulünü sağlayan anahtarı kullanmamış oluyoruz aslında. Kabul olmayacak bir duadır bu. Ve kutsal ruhun bize verdiği güçle dua etmezsek aslında kendi benliğimize uygun bir şekilde dua etmiş oluyoruz. Yani aslında burada Tanrı'nın bizim için olan en iyi olan isteğini, bunu belirtmek istiyorum, oyun dışı bırakmış oluyoruz ve aslında bize iyilik getirecek bir dua olmaz. Ve evet, oğlun adıyla edilmeyen dualar da kabul olabilir ama şunu da unutmamak gerekiyor. Tanrı tarafından kabul olmaz. Aslında bazı istekleri bizim için, bizi ayartmak için şeytan gerçekleştirir, iblis gerçekleştirir. Ama yani soruya dönecek olursak dua ederken aslında bu üç unsuru da kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ben şahsi olarak.
Allah'ın oğlu derken tam olarak neyden bahsediyorsunuz?
Yani bu soru sorulduğunda benim aklıma hep yakın zamanda kaybettiğimiz bir sanatçımız geliyor. Müslüm Baba. Ve Müslüm Baba'ya neden insanlar baba diyor? Gerçekten babaları olduğu için mi? Ben Müslüm Baba'ya baba diyorum. Ben Müslüm Baba'nın gerçekten oğlu olduğum için mi baba diyorum? Aslında ona duyulan saygıdan, sevgiden ötürü baba diyorum. Ve yani şöyle düşünün. Tanrı evet bir babadır ama tabii ki bu Tanrı'nın cinsiyetinden kaynaklanan bir tabir, bir söylem değildir. Tanrı'nın gücünden, kudretinden ve yani görkeminden kaynaklanan bir söylem. Tanrı'ya baba denmesi. Yoksa Tanrı elbette bir anne gibi aynı zamanda şefkatlidir de, merhametlidir de. Ve biz Tanrı'ya baba diye hitap ederiz ve evet biz de onun, Tanrı'nın, İsa Mesih Tanrı'nın oğludur. Manevi oğludur. Tabii ki haşa Meryem'le Tanrı bir ilişkiye girip Meryem o şekilde Tanrı'yı doğurmadı. Tanrı'nın ruhu Meryem'in rahminde belirdi ve o şekilde Meryem hamile kaldı. Ve biliyorsunuz bakireyken hamile kaldı. O yüzden İsa Mesih Tanrı'nın oğludur ve aynı zamanda tüm Hristiyanlar da Tanrı'nın oğludur. Yani bizler evet manevi oğullarıyız. Tanrı'nın gerçek oğulları değiliz ve Tanrı'ya hitap ederken biz göksel baba diye hitap ederiz. Biz onun, Tanrı'nın göksel babamız olan Tanrı'nın oğullarıyız hepimiz, hamdolsun.
Peki İncil değişmedi mi?
Yani şimdi bu konuda şunu söylemek istiyorum. Tabii ki İncil bize göre değişmemiş bir kitaptır ki değişmiş olduğunu düşünsek zaten inanmazdık, iman etmezdik. Fakat yani bu İncil'in değiştiğini söyleyen başka inançlar. Tanrı kutsal kitapta kutsal yasaları ya da peygamberlerin sözlerini geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın der. Evet, İslam inancına göre Tevrat geldi, Tevrat değişti, İncil geldi, İncil değişti, Kur'an geldi ve Kur'an son kitaptır derler. Ama biz onların aksine kendimizden önceki hiçbir kitabı değişmiş olarak kabul etmiyoruz, reddetmiyoruz. Evet, Tevrat geldi, Tevrat'ta Tanrı bir vaat verdi ve İncil geldi. İncil'de de bu vaat gerçekleşti. Yani İncil olmadan aslında İncil ve Tevrat birbirini tamamlayan iki parçadır. Yani Kur'an tabii ki bunlardan çok ayrı bir yerde, ayrı bir olay örgüsünü anlatıyor. Fakat İncil'in değiştiğine inanmıyoruz ki zaten Müslüman kardeşlerimiz de bu konuda çok çelişiyorlar. Yani şundan ötürü çelişiyorlar. Biz tabii ki Hristiyan olarak onların inandığı kitap olan Kur'an-ı Kerim'e inanmıyoruz. Fakat onlar inanıyor diye sırf bir örnek vermek istiyorum. Yunus suresi 64. ayette şöyle diyor. Arapçasını söyleyeceğim. La tebdile li kelimatillah zalike huvel fevzul azim diyor. Yani Allah'ın sözlerinde hiçbir değişiklik yoktur. İşte bu büyük başarıdır. Ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in farklı bölümlerinde İncil ve Tevrat Tanrı'nın sözüydü ama değişti. Yani aslında değişti mi değişmedi mi maalesef Müslüman arkadaşlarımızın inandığı kitapta bile bu konuda farklı söylemler var. Ama biz Hristiyan olarak kutsal kitabın değişmediğine inanıyoruz. Hiçbir şekilde değişemeyeceğine inanıyoruz. Çünkü İsa Mesih Matta'da yer ve gök ortadan kalkana kadar kalkıncaya dek kutsal yasalardan, yazılardan bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak demiştir. Ve bunun dışında tam şu an bölümünü hatırlamıyorum fakat bir bölümde şöyle bir ayet vardı. Her nimet, her mükemmel armağan kendisinde değişkenlik ve döneklik gölgesi olmayan ışıklar babasından gelir. Yani bizim Tanrımız değişken bir Tanrı değildir. Söylediği sözüne sadık bir Tanrı'dır. Bizim Tanrımız dönek bir Tanrı değildir. Söylediği sözü neyse onu sonsuza dek koruyabilecek bir Tanrımız var bizim.
İnancımız sevgi inancı diyorsunuz. Ama Orta Çağ'da cadılar yakıldı ve Haçlı Seferleri düzenlendi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Maalesef yani olmaması gereken olaylardı bana kalırsa. Çünkü yani Tevrat'ta net olarak belirtilir. 10 emirden bir tanesi, bunu yani ateistler bile bilir 10 emri. Öldürmeyeceksin. Ve evet, geçmiş dönemlerde eskiden maalesef ki Hristiyanlar birçok insanı öldürdü. Hatta yani sadece cadıları ya da Hristiyan olmayanları değil, mezhepler arası tartışmalarda Hristiyanlar Hristiyanları bile öldürdü. Yani bunlar çok utanç verici ve münferit olaylar. Fakat bu konu yüzünden Hristiyanlığın suçlanmasına karşıyım. Evet, yani insanlar Hristiyanlığı suçluyor ama Hristiyanları, yani bunu yapan kişi suçludur. Çünkü Tanrı net olarak kutsal kitapta öldürmeyeceksin diyor ki İncil'de yani öldürmeyi bırakın düşmanınızı bile sevmeniz gerekiyor diyor. Ama maalesef ki geçmişte böyle olaylar oldu, böyle münferit ve utanç verici olaylar oldu. Bana kalırsa olmaması gereken olaylardı. Çünkü bir insan neye inanırsa inansın. Evet, biz o insana karşı Rabbin müjdesini, sözünü iletmekle yükümlüyüz ama İsa Mesih cihat yaparken, cihat yapmamızı emrederken bunu kılıçla değil sevgiyle yapmamızı emretti. Ve biz Tanrı'nın sözünü kimsenin yüreğine zorla sokamayız. Sadece anlatabiliriz ve anlatırken aslında bunu bir zorlamayla ya da kaba kuvvetli değil, sevgiyle anlatmamız gerekiyor. Ama maalesef söylediğiniz gibi geçmişte bu tarz acı verici olaylar oldu. Umarım bir daha asla bu şekilde Rabbin buyruğuna aykırı, Rabbin isteğine aykırı olaylar gerçekleşmez.
Kiliselerde büyü yapılıyor mu hiç? Yani papaz büyüsü tam olarak nedir?
Şimdi kilisede büyü yapılmaz. Yani Tanrı'nın ibadethanesi olan bir yerde büyü yapılması zaten söz konusu değil. Evet, papaz büyüsü konusunda birçok insan papazın yaptığı bir büyü sanıyor maalesef bunu. Bu konuda farklı rivayetler var. Açıkçası çok %100 net bir bilgim yok. Ama papaz büyüsü isminin nereden geldiği konusunda yani bir rivayete göre şöyle söyleniyor. Bu büyüyü yapan kişiler büyüyü yaparken İbranice, Aramice gibi eski diller kullanıyor ve hani kutsal kitap döneminde kullanılan dilleri kullanarak bazı uygulamalar, çalışmalar yapıyor ve bundan ötürü Müslümanlar tarafından bu büyü hani yabancı dil konuşuyorlar ya, Hristiyanlar yapıyor olarak nitelendiriliyor ve papaz büyüsü olarak kalıyor ismi.
Tabii ki hiçbir kilisede yapılmıyor. Bir rivayet bu. Farklı bir rivayete göre ise, ki bu bana daha mantıklı geldi, bu büyü hiçbir şekilde bozulmuyor. Bu büyü hani hacılar, hocalar, büyü alimleri, astrologlar, medyumlar hiç kimse bozamıyor. Sadece papazlar bozabiliyor. Yani bu konuda tanrı adamı diyebileceğimiz insanlar bozabiliyor. Bu yüzden aslında bu büyünün adının papaz büyüsüne çıktığını söyleyen bir rivayet var. Sadece papazların bozabildiğini, Tanrı yolunda ilerleyen birisinin bozabildiğine dair bir rivayet var. Hani adı bundan ötürü papaz büyüsüne çıkmış. Bu bana daha mantıklı geldi. Çünkü bazı insanlar işte ters haç kullanıyor, İncil'i tersten okuyor, işte saçma sapan uygulamalarla büyüler yapmaya çalışıyor. Yani isterseniz İncil'i tersten okuyun, isterseniz amuda kalkıp okuyun, hiç fark etmez. Rabbin kelamından büyü çıkmaz. Yani nasıl okursanız okuyun, İncil'deki hangi sözü kullanırsanız kullanın, Rabbin kelamından büyü çıkmayacağına eminim. Ve şunu söylüyorum, yani büyü yaptıranlar veya yapanlar varsa aslında en güzel büyü duadır. Tanrı'ya dua ettiğinizde büyü yapmanıza gerek bile kalmayacağını zaten siz de göreceksiniz. O yüzden yani papaz büyüsünün kilisede büyü yapıldığına dair bir imaj sergilemesini çok doğru bulmuyorum. Yani üzücü benim için bu olay. Kiliselerde bozulabilen bir büyü olduğunu söyleyebilirim. O şekilde.
Peki Hristiyan olduktan sonra işlediğiniz günahlar da affedilecek mi?
Yani sonrasında günah işleyebiliriz. İsa'ya iman ettikten sonra hiçbir şekilde günah işlemeyeceğiz, günaha düşmeyeceğiz diye bir şey yok. Çünkü bizler insanız. Bazen kendi benliğimizle, bazen ise iblisin ayartısıyla günaha düşebiliriz. Bu çok normal, anlayışla karşılanabilecek bir şey. Ama önemli olan bir günah işledikten sonra bu günahın günah olduğu bilincine varabilmek ve tövbe edebilmek. Biz her zaman söyleriz, Tanrı'nın bağışlamayacağı bir günah yok. Bu dünyada ne yapmış olursak olalım ya da kim olursak olalım Tanrı her günahı bağışlar. Fakat önemli olan o günahtan tövbe etmektir. Yani şöyle bir örnek verebilirim size ne olduğunu söylersek, yani nasıl bir durum olduğunu söylersek, peygamberler bile günah işledi şu dünyada. Yani peygamberler bile kutsal değil. Kutsal olan sadece Tanrı'dır. Yani Tanrı dışındaki herkes, melekler bile, biliyorsunuz ki melekler bile, baş melek bile, şeytan bile melekti. Tanrı'ya karşı geldi ve günaha düştü. O yüzden cennetten kovuldu. Yani o yüzden günah işlemeyen, işlemesi mümkün olmayan bir tek Tanrı vardır. Onun dışında bizler insanız, düşebiliriz. Ama şunu da bilelim, düştükten sonra bizim elimizden tutup, bizim yüreğimizden tutup her zaman kaldırmaya Hazır bir Tanrımız var. Bunu söylemek istiyorum. Çok defa günah işleyebiliriz. Çok defa hatalar yapabiliriz. Ama yüzümüzü Tanrı'ya dönmezsek yapacağımız bana kalırsa en büyük hata bu olur. Eğer günahkar olduğumuzu düşünüp Tanrı beni sevmiyor hissine kapılırsak, duygusuna kapılırsak aslında şeytana çok kuvvetli bir kapı açmış oluruz diye düşünüyorum. O yüzden asıl günah işlediğimizde Tanrı'ya ihtiyacımız var. Çünkü Tanrı zaten kendisi diyor, ben doğru kişileri değil, günahkarları çağırmaya geldim diyor. O yüzden günah işleyebiliriz ama önemli olan tövbe etmek ve aynı günahı mümkünse bir daha tekrarlamamak gerekir diye düşünüyorum.
İnancınızda çok sayıda tasvir ve heykel var. Bunlar paganizmden geliyor. Hristiyanlık için bir pagan inancı diyebilir miyiz?
Kesinlikle hayır. Evet, yani şu konuda evet doğru söylüyorsunuz. Hristiyanlıkta paganizmden geçmiş birçok ikona ya da figür bulunabilir. Çünkü bu tarihsel bir gerçektir zaten ama Hristiyanlığın bir pagan inancı olduğunu söylemek yani yapılabilecek en büyük hatadır. O ikonalar veya figürler, pagan figürleri neden geçti? Onda da kısa olarak şunu söylemek istiyorum. Hristiyanlık biliyorsunuz aslında batıdan gelen bir din değil. Hristiyanlık aksine doğudan gelen bir din. Şimdi genelde günümüzde insanlar batıyı Hristiyan sandığı için, hani Hristiyanlık batı Hristiyan olduğu için Hristiyanlığın batıdan gelen bir inanç olduğunu düşünüyor. Fakat Hristiyanlık doğudan gelen bir inanç. Batı Hristiyanlığın çıktığı dönemlerde batıda Roma taraflarında, İstanbul taraflarında çok pagan topluluk var. Ve bu paganlar ilk defa Hristiyanlar gelip müjdeyi yaydığında Hristiyanlara zulmediyorlar. Hristiyanlaşmasını istemiyorlar o toprakların ve Hristiyanları öldürmeye başlıyorlar. Ki zaten bunun örneklerini Türkiye'nin birçok yerinde, Anadolu'nun birçok yerinde olan yeraltı kiliselerinden bile görebilirsiniz. Yani adamlar keyfinden yerin 7 kat altına kilise inşa etmediler herhalde. Saklanıp Tanrı'ya tapınmak ve övgü sunmak için, ibadet etmek için yerin altına kiliseler inşa ettiler ve şöyle bir şey, mesela örnek olarak bir örnek vermek gerekirse Noel. Noel'i Hristiyanlar 24 Aralık'ta kutlar. Aynı zamanda paganlar 24 Aralık'ta Yule isminde ya da Yule isminde bir bayram kutluyorlar. Ve bu bayramların tarihinin aynı olması aslında bu bayramı Hristiyanların paganlardan olduğu gibi aldığı inancını sergiliyor. İsa Mesih'in doğumu net olarak hangi tarihte bu belli değil. Ama biz neden Noel'i 24 Aralık'ta kutluyoruz? Yani yüzlerce, binlerce yıldır. Çünkü Dediğim gibi az önce de ilk başta da söylediğim gibi Hristiyanlara eziyet eden pagan toplulukları var. Ve düşünsenize, ben bir Hristiyanım, paganlar 24 Aralık'ta kendi bayramlarını kutluyorlar. Ben de örnek veriyorum 5 Kasım'da kendi bayramımı kutluyorum. Yani çok dikkat çekmez mi? Kimsenin bayram kutlamadığı bir dönem bayram kutlamak. O yüzden aslında Hristiyanlar hazır paganlar kendi bayramlarını kutluyorken kendi Noel'lerini de paganların bayramlarıyla aynı gün kutlamaya başladılar. Ve hani dikkat çekmemek için bu aslında. O yüzden yani Noel'in aslında bir pagan geleneği olduğunu söyleyen tarikatlar var bu yüzden ama ben bunlara katılmıyorum. Önemli olan bizim için hangi tarihte kutlamak değil. Yani istersen 1 Ocak'ta kutlayalım, istersen yani 10 Şubat'ta kutlayalım. Bunun bir önemi yok. Önemli olan yüreğinde ne hissettiğin, sen neyi kutluyorsun? Yani Noel'i kutluyoruz. Biz Noel'i niye kutluyoruz? Aslında bunun için seviniyoruz. Yani İsa Mesih doğdu. Kurtarıcımız doğdu. Bunun için seviniyoruz. Yani bizim kutlama amacımız bu. Önemli olan tarih değil, aslında neyi kutladığımızı bilmektir. Neyin, kimin doğduğunu bilmektir. Bizi günahtan kurtaracak Tanrı kuzusunun doğduğunu bilmektir. Hamdolsun.
Peki seks neden günah?
Şimdi şöyle bir durum var. Hristiyanlık sekse ve cinselliğe karşı değil. Neden karşı değil? Yani bazı pagan ve satanist inancına mensup insanlar Hristiyanların seksi yasakladığını, Tanrı'nın seksi ve cinselliği yasakladığını söylüyor. Hristiyanları bu yüzden suçluyor aslında. Aksine Müslümanlar kiliselerde ve yani kiliselere katılan Hristiyanların seksi çok kolay yapabildiklerini ve cinselliği çok kolay yaşayabildiklerini düşünüyorlar ki aslında bu Hollywood filmlerinin Hristiyanlığı kötü tanıtması sonucu gelen bir etki. Ama şöyle bir gerçek var ki Tanrı hiçbir şekilde sekse ya da cinselliğe karşı değil. Tanrı'nın karşı olduğu tek şey zina, evlilik dışı ilişkilere Tanrı karşı. Çünkü seks kadar ve cinsellik kadar aslında güzel bir armağanın, ki bu Tanrı'dan bir armağandır, bu kadar güzel bir armağanın herkesle yaşanmasına karşı. Çünkü Tanrı bize bir hediye vermiş, bedenlerimizi vermiş ve bu bedenleri aslında herkesle paylaşmayın diyor. Yani sıradanlaşmasın bu eylemler, bu seks ve cinsellik gibi güzel şeyler sıradanlaşmasın. Sıradanlaşmasın ki bunu gerçekten tek bir kişiyle yaşadığımızda onun tadına ve hazına daha iyi varabilelim ve aynı zamanda tabii ki bunun dışında Aile yapısını korumak, toplum yapısını korumak gibi sebepleri de var ama aslında bu güzel duyguları daha severek yaşayalım, daha bereketli yaşayalım diye Tanrı evlilik dışındaki ilişkileri yasaklamıştır. Onun dışında yani yoksa Tanrı neden sekse ve cinselliğe karşı olsun? Yani bu duyguları zaten Tanrı yaratılışta da bunu belirtiliyor. Çoğalın, verimli olun, çoğalın diyor. Yani o yüzden yani buna katılmıyorum. Tanrı sekse ve cinselliğe karşı değildir. Sadece zinaya karşıdır.
Peki sigara?
Yani şimdi sigara konusunda insanlar ikiye ayrılmış durumda çünkü kutsal kitap bizlere bu konuda net bir şey söylemiyor. Ama benim şahsi görüşümü soruyorsanız ben günah olduğu düşüncesindeyim. Günah olduğunu düşünmeyen kardeşler de olabilir. Tabii ki saygı duyarım buna. Ama kutsal kitap Tanrı'nın tapınağı sizin bedenlerinizdir der. Çünkü biz Tanrı'yı yüceltirken aslında bedenlerimizi kullanıyoruz. Yani Tanrı'ya ağzımızla dua ediyoruz, yüreğimizle iyi işler yapıyoruz ve Tanrı'yı bu şekilde biz yüceltiyoruz. Yani geze geze insanlara müjdeyi anlatıyoruz ayaklarımızla ve yani Tanrı'nın tapınağına, bedenine zarar verecek, bir insanın bedenine zarar verecek her şeyin günah olduğunu düşüncesindeyim ben. Yani tabii ki sadece sigara dışı değil, sigara dışında birçok şey yapıyoruz. Sigara içmek dışında bir insan birçok konuda sadece yani bağımlılık olarak düşünürsek evet Hristiyanlıkta alkol içmek günah değildir. Fakat alkoliklik derecesine gelene kadar içmek günahtır. Yani bunun dışında sadece sigara ya da alkol değil, hani kötü alışkanlıklar olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani mesela çok yemek yiyorsanız, oburluk varsa ya da bilgisayar oyunlarına, video oyunlarına çok bağımlıysanız, bütün vaktinizi bununla öldürüyorsanız, daha verimli şeyler yapmıyorsanız ya da şimdi reklam olmasın, bir film platformu var. O film platformunda bütün gün vaktinizi öldürüp aşırı film izliyorsanız, yani bağımlılık derecesindeyse bu, bana kalırsa bunlar da günah. Yani evet, sigara bana kalırsa günahtır ama sigara değil, sigara dışında bizim Tanrı'nın yerine koyduğumuz her şey, yani put yerine koyduğumuz her şey aslında Tanrı'ya harcayacağımız vakti paylaştığımız her şey bana kalırsa günahtır.
Anladım. Cevaplar için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.